Telefonda BitLocker özelliği yok. Artı 256 bit encryption'la geliyor bu telefonlar. Yine hiçbir telefonda olmayan bir encryption özelliği.
Kuvvetli. Windows 8 kullanan telefonlar için söylüyoruz bunu, değil mi?
Windows 8 telefonlardan bahsediyorum. Ve bunlar böyle olunca bir kere bu güvenlik kavramı şirketleri bu cihazları şirket için almak için çok ciddi anlamda bir önlerine yol açıyor. Bu ne anlama geliyor? Sizin şirket içindeki bu İngilizcesi native app diyoruz. Şirket uygulamalarını, ne bileyim bir şeyiniz olabilir, bir CRM sisteminiz olabilir, bir ERP sisteminiz olabilir, bir herhangi şirket içi uygulamanız olabilir. Bunu her cihaza yükleyebiliyorsunuz. Ve ne bileyim bir dağıtım elemanından tutun da şubedeki bir çalışanınızla ya da işte başka bir evinden çalışan bir çalışanınız, hepsi aynı sisteme, işte kendi şirketinizin sistemine ulaşabiliyor ve güvenle ulaşabiliyor.
Ulaşabiliyorlar.
Bu çok ciddi bir şey yaratacak, bir üretim sıçraması yaratacak şirketler için.
Az önce konuştuğumuz şeylerden biri, bu tip ürünlerin çok daha çekici olabilmesi için uygulamaların sayısı ve çeşitliliği çok önemliydi.
Çok doğru.
Çünkü sizin rakiplerinizle de bu alanda çok ciddi bir yarış içinde olduğunuzu biliyorum. Uygulama sayısı çeşitliliği açısından, renkliliği açısından ne durumda?
Şu anda diğer şirketlerin uygulamalarına nazaran daha az uygulaması var Windows 8'in. Çünkü 26 Ekim'de çıktı ama çıktığı gün en fazla uygulamayla çıkan işletim sistemi oldu.
Çok iyi.
Ve biz bir seneden beri Türkiye'de bu uygulamalar üzerine çalışıyoruz. Türkiye'nin en büyük, en beğenilen 100 tane uygulamasını ürün çıkmadan önce uyarlayıp Windows 8'e, Windows 8 bununla beraber çıktı. Ama birkaç tane ilginç özellik var. Bunlardan bir tanesi bu uygulamalar Türkçe. İki, bu uygulamaları Türkçe, Türk lirası olarak, Türk lirasıyla satın alabiliyorsunuz. Ondan sonra her şey Türkçe olduğu için bir çok ciddi bir Türkçe uygulama dünyası da açmış oluyor Windows 8. O da çok büyük fark olacak.
Uygulama fiyatları veya ürün fiyatları hakkında da böyle bir kabaca bir şey söyleyelim mi izleyicilerimiz?
Uygulama fiyatları şeye göre değişiyor. Uygulamacının, yazanın koyduğu fiyata göre değişiyor.
Koyduğu oranlara göre değişiyor.
Orada artık tamamıyla bir serbest rekabet dünyası var.
Çok iyi fiyatlı uygulamalar olduğu gibi spesifik bir şeyse biraz daha yüksek fiyatlı olanlar da var.
Olanlar da var.
Ürün fiyatları, paketler hakkında bir şey söyleyebilir miyiz?
Ürün fiyatlarını orada da şöyle, mesela telefonlara baktığımız zaman bugün şu anda bütün Türkiye'deki 3 operatör de 45 lira ile 55 lira arasında ayda bu telefonları, akıllı telefonları sunuyorlar piyasaya ve çok iyi satılıyorlar şu anda. Yani stock out olmuş durumdalar.
Akıllı telefon pazarı çok hızlı büyüyor ve toplam pazarda akıllı telefonların oranı herhalde birkaç yıl içinde ağırlıklı bir yere gelecek.
Evet, evet. Çok doğru söylüyorsunuz. Şu anda mesela önümüzdeki sene Türkiye'de 5.6 milyon tane telefon satılması bekleniyor. 3.2 milyon tane bilgisayar satılması bekleniyor ama bu 5.6 milyon tane telefonun hepsi akıllı telefon olmayacak. Belli bir yüzdesi akıllı telefon olacak ama o çok ciddi anlamda şey yapıyorlar ama yani aslında akıllı telefon, tablet, bilgisayar arasında çok fark kalmadı Windows 8'in gelmesiyle. Sadece cihazınızın şeyi değişti, ebatları değişti.
Masaüstü bilgisayarlar peki bir süre sonra, kısa bir süre sonra tarihe karışacak denebilir mi? Niye masaüstü bilgisayar olsun ki bir yerde?
Yani işletmelerde böyle sabit, böyle kocaman <laughs> buzdolabı gibi bir şey, bir kütle. Onlar her halükarda bir miktar daha olmaya devam edecek mi türlü nedenlerden?
Valla bence olmaya devam edecekler çünkü yine buradaki özgürlük tarafından bakarsanız mesela şubelerde, banka şubelerinde tablet kullanabilirsiniz ama belki merkezde çok daha ağırlıklı işletim yapmanız gerektiği için daha şeyi yüksek, kapasitesi yüksek, hızı yüksek, daha ağır mutlaka devam edecek diye düşünüyorum ama işte burada bir özgürlük gelecek.
Kapasitesi, hızı yüksek. Onlar her halükarda bir süre daha devam edecekler o zaman.
İsteyen istediğini istediği zaman kullanacak.
Şimdi küçük bilgisayarlar var, tabletler var, akıllı telefonlar var, masaüstü bilgisayarlar var. Belki önümüzdeki günlerde şu an aklımıza gelmeyen bir takım platformlar ve yeni mecralar da çıkacak. Tüketicinin kafasını karıştıran boyutu var mı teknolojinin? Yani insanlar bazen ben ne alsam deyip sonra 6 ay bir şey almadan karar veremeyen insanlar görüyorum ben. Yani onlar hayatın her alanında belki çok kararsızlar. Yani otomobil alırken de öyleler, ev seçerken de, ama teknolojik çeşitliliğin ve bu renkliliğin biraz insanın kafasını karıştıran bir boyutu var mı?
Mutlaka var ama bence burada da çok büyük bir gelişme oldu. Mesela bundan 10 sene öncesine bakarsanız bir fotoğraf makinesi düşünün. Fotoğraf makinesinin üzerinde belki 700 tane değişik fonksiyon olurdu. Bu 700 tane değişik fonksiyondan belki 5 tanesini, 6 tanesini kullanırdık. Normal bir kullanıcı olarak, profesyonel olmayan bir kullanıcı olarak. Ama şu anda telefonlara baktığımız zaman telefonların çok daha fazla fonksiyonlarını kullanıyoruz. Yani bir sayarsanız aslında minimum 30-40 tane fonksiyon kullanıyorsunuzdur ve bu hani nesiller gençleştikçe daha da fazla artmaya başlıyor.
Tabii.
Sizin kullanmadığınız, benim kullanmadığım, başkalarının kullandığı bir sürü şey ortaya çıkıyor. Burada tabii şey çok önemli. Niye o cihaza yatırım yapıyorsunuz ona karar vermek çok önemli. Siz bunu sadece bir oyun aracı olarak mı kullanacaksınız? Sadece bunda oyun mu oynayacaksınız? Bunun yanında oyun oynarken aynı zamanda işte belli şeyler üretmek istiyor musunuz? Prezentasyonlar gibi, dosyalar gibi. Bunu iş yerinize götürmek istiyor musunuz bu cihazı? Ondan sonra iş yerleri bu cihazları veriyorlar çalışanlarına. Onlar nasıl bir cihaz vermek istiyor ama işte Windows 8'de şey oldu, şu anda evde başka telefon, işte başka telefon, evde başka bilgisayar, işte başka bilgisayar kullanıyorduk. O şimdi tamamıyla aynı bir platforma dönecek diye düşünüyorum.
Oyunlar tabii ki bilgisayar, tablet ya da her neyse ne kullanıyorsak kullanalım. Oyunlar çok vazgeçilmez bir şey birçok insan için. Çok zaman ayıranlar var, böyle bütün gün onlar, yani rahatlayan insanlar var, stres atanlar var. Oyun eğlence amacıyla da kullanılan bir şey. Xbox fenomeni bir görüntümüz var, ona biraz bakalım, sonra tekrar dönelim.
Teknoloji değerli izleyiciler öyle bir yere geldi ki bu görüntüler gerçek görüntüler mi, sanal mı, video mu, oyun mu, her şey iç içe geçti. Hatta büyük sinema filmleri bile, büyük prodüksiyonlar bile teknolojinin artık bu animasyon ve animasyon ötesi unsurlarını kullanan yapımlarıyla dolu. Çok da tabii görsel açıdan büyük bir zenginlik sunuyor. Neler söyleyelim oyunlarla ilgili?
Burada şimdi bu önce konsol pazarına bir bakalım. Bu konsol pazarı Türkiye'deki evlerin %4'ünde oyun konsolu var.
%4.
%4.
Az da değil aslında.
Çok aslında Amerika'ya nazaran, Avrupa'ya nazaran çok az. Avrupa'da %50, Amerika'da %60 durumda.
Ne kadar? %50. Her iki evden birinde var neredeyse.
Aynen öyle. Ve bu Xbox'ın farklı bir özelliği var. Bu sadece bir oyun konsolu değil. İçinde aynı zamanda işte filmler seyredebiliyorsunuz. Facebook'u var, Twitter'ı var. Bütün Türkçe uygulamaları buna indirebiliyorsunuz. Yapabildiğiniz çok değişik şeyler var. Mesela Kinect diye bir cihaz var Xbox'ın üstünde gelen. Kinect A'dan Z'ye vücudunuzu tarıyor, kirpiklerinize kadar. Ve televizyonun karşısına geçtiğiniz zaman sizi tanıyor. Siz ya da işte eşiniz ya da çocuklarınız geldiği zaman herkesi ayırabiliyor birbirinden.
Ne oluyor ayırdığı zaman?
Ve şöyle bir şey oluyor. Mesela diyelim ki oyunlardan bahsedelim önce. Kinectimals diye bir tane oyun var. Mesela benim kızım oyunda kendine kaplan seçmiş, oğlum aslan seçmiş. Kızım geldiği zaman çok kaplan geliyor, oğlum geldiği zaman aslan geliyor. Birbirleriyle kavga etmeye başlıyorlar falan.
Veya mesela orada şey imkanı da veriyor mu? Küçük yaştaki çocukların oynamaması gereken oyunlar, yani yetişkin kontrolleri vesaire gibi imkanlar var.
Onların hepsi var. Ondan sonra sesle bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ve burada birkaç tane gideceği yer var bunun. Bir oyun tarafında tamamıyla bir sosyal ağ konusu ortaya çıkıyor. Yani mesela ben İstanbul'dayım, siz Ankara'dasınız. Biz karşılıklı hakiki çalım atarak futbol oynayabiliyoruz. Öyle bir oyun var mesela. Ya da siz diyelim ki evde spor şeyine gitmek istemiyorsunuz, spor salonuna gitmek istemiyorsunuz ya da bir yere üye olmak istemiyorsunuz ama spor yapmak istiyorsunuz. Evde yapabileceğiniz inanılmaz iyi büyük spor paketleri var.
Küçük çaplı bir spor salonuna dönüştürüyorsunuz evinizi.
Aynen öyle ve hani ciddi ciddi işte Nike'ın çok güzel programları var mesela burada şey yapabildiğiniz.
Peki o seti alınca bunlara sahip oluyor musunuz? Ekstra programlar mı?
Oyunları satın almanız lazım.
Oyunları almanız lazım.
Oyunları satın almanız lazım ondan sonra. Arkasından bunun çok farklı bir eğitim boyutu var ve bilim boyutu var. Eğitim boyutunda mesela biz periyodik tabloyu yaptık burada. İşte oradan H2 alıyorsunuz, buradan O'yu alıyorsunuz, oradan su oluyor.
Ya da işte şeydeki astronomide bulutları ellerinizle, bulutları diyorum, gezegenleri ellerinizle oynatabiliyorsunuz.
Gezegenlerin
Ya da beyin ameliyatı yapacak olan doktor hastanın üç boyutlu beyninin şeyini çekiyor, görüntüsü çekiyor.
görüntüsünü alıyor.
Ve bunun üzerinde yine bu Kinect üzerinde hastanın üzerinde ameliyat yapmadan orada beyinde ameliyatı nasıl yapacağını birkaç kere çalıştıktan sonra hastanın yanına girip onu yapabiliyor.
Gerçek görüntülerle, yani bu bilimsel şartlarda kullanılabilen bir platform.
Gerçek görüntülerle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu çok etkileyici bir şey tabii.
Aynen öyle. Çok etkileyici bir şey.
Yani kullanım alanının aslında genişliğini ortaya koyuyor değil mi? Bir taraftan bilim, eğitim, diğer taraftan eğlence, oyun. Hepsi aynı platform üzerinde mümkün oluyor.
Mesela keman alıyorsunuz. Kemanınızı tanıtıyorsunuz. Ondan sonra kemanı tanıyor. Hangi keman olduğunu biliyor. Boyutlarını biliyor. Elinizde keman olmadan keman çalmayı öğreniyorsunuz. İşte cello çalmayı öğreniyorsunuz. Türkçe konuşarak başlat diyorsunuz.
Dil öğrenimi konusunda yapılan uygulamalar var mı?
Ellerinizle. Valla orada herhangi bir şey var mı bilmiyorum. Bir uygulama var mı bilmiyorum ama şimdi bu da bir de şöyle bir şey oluyor Hakan Bey. Bu çok farklı bir ekosistem yaratacak Türkiye'de. Türkiye'deki programcılar burada programlar geliştirerek bunu hem Türkiye pazarında hem dünya pazarında satmaya başlayacaklar.
Xbox için de mi söylüyorum?
Xbox için de bu. Ve bu bir anda yine bizim hiç olmadığımız bir pazarda olma, yani masada oturma şeyi veriyor bize, şansı veriyor. Onun için de ben çok heyecanlıyım. Onun için bu tür uygulama geliştiriciler, yazılımcılar artık bir şekilde iki şey olacaklar. Ya uygulamalarını yazıp para kazanacaklar ya da çok ciddi anlamda iş bulmaya başlayacaklar. Çünkü bize inanılmaz şu anda talep geliyor çalıştığımız şirketlerden. Biz uygulama yazdırmak istiyoruz, bizi kime yönlendirmek istersiniz? Biz işe birini almak istiyoruz, kimi işe alalım diye. Bu da ciddi bir, burada bir şey olduğunu gösteriyor, hareket olduğunu gösteriyor.
Son cümle, geçen gün Ankara'da bir büyük toplantı yaptınız. Büyük bir katılım olduğunu gördüm ben de orada. Daha çok profesyonellere yönelik bir toplantıydı galiba.
Bu bizim Bilişim Zirvesi diye İstanbul'da yaptığımız bir toplantının Ankara bacağıydı. İstanbul'da şirketlerin CIO'larını davet ettik. Ankara'da da kamu kuruluşlarının temsilcilerini davet ettik.
Kuruluşlarının temsilcileri geldi. İstanbul'da var mı devamı? Bunun bir benzeri olacak mı önümüzdeki aylarda?
Bunu senede bir kere yapıyoruz biz ve çok talep olan bir program oluyor. Orada nasıl olur da şirketler değişik teknolojileri kullanarak kendilerini daha farklı bir yere getirebilirler, onu anlatmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ama bir program daha yapmamız lazım. O kadar çok konu ve malzeme var ki sadece bir bölümüne böyle bir satır başlarıyla girebildik. Tamer Özmen'e çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için, Microsoft Türkiye Genel Müdürü.
Ben teşekkür ederim.